Merhaba sevgili arkadaşlar. Başka yayıncılıkla birlikteyiz. Yeni bir ürün, çok güzel bir ürün. Bence e, şu anda tam da zamanı, sınava çok az bir süre kala bir A Y T, bir T Y T denemesi gerçek e, sınav formatında yazı karakteriyle, sınav boyutu ve soru tarzında birlikte e, çok işinize yarayacağını düşündüğüm e, farklı bir ürün. Ben sayfa sayfa ilerlemeye çalışacağım sizlerle beraber. Toplam yüz yirmi beş soru bulunuyor denememizin içerisinde. Türkçe testinde başlıyoruz. Bu birinci oturum şu anda incelediğimiz T Y T. Sosyal bilimler testindeyiz. Ben sayfa sayfa yavaş yavaş ilerleyeceğim ki zaten sayfa sayımız az, çok fazla bir sayfaya sahip değil kitabımız. Sizler de en azından soru tarzını görebilirsiniz diye. Matematik bölümündeyiz. Az önce de bahsetmiştim. Bu birinci sınavımız, yani T Y T sınavımıza inceliyoruz şu anda. Fen bilimleri ve T Y T bölümümüz bitiyor. İkinci denememizde ikinci oturum A Y T alan yeterlilik sınavı. Az önce de zaten bahsetmiştim. Gerçek sınav formatında hazırlanmış Türk Dili ve Edebiyatı Sosyal Bilimler Testi diye ilerliyoruz. Sosyal bilimlerdeyim şu anda. Bu şekilde sayfa sayfa geçeyim. En azından siz de içeriği ve soru tarzı hakkında bilginiz olabilsin. Matematik bölümündeyiz ve son olarak da Fen Bilimleri bölümü. Ben size arka kapak içerisinden de cevap anahtarından da bahsetmek istiyorum. T Y T denememizde e, Türkçe'de toplamda kırk soruya yer verilmiş. Sosyal bilimler yirmi beş, matematikte kırk, fen bilimleri yirmi soru. A Y T denememizde de Türk Dili Edebiyatı Sosyal Bilimler birden kırk soruya yer verilmiş. Sosyal bilimler ikiden kırk altı soru, matematikten kırk, fen bilimlerinden de toplamda kırk soruya yer verilmiş. Ayrıca arkadaşlar denememizin sonuçlarını kare kodla beraber bütün denemenin video çözümlerine kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. Çok güzel zamanında hazırlanmış güzel bir ürün. Fiyat olarak da çok makul. Herkesin alabileceği, herkesin kullanabileceği bir fiyatla çıkışı var. Bence başka yayıncılık bayilerinden ya da satış noktalarından hızlı bir şekilde temin etmeniz gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ola ki ulaşamadınız, bulamadınız, çevre kitap evlerinde, İnternet sitemizden de en hızlı kitap nokta com internet sitemizden de kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Hatta şu anda bir kampanya fiyatı var. altı lira otuz kuruş. Ayrıca arkadaşlar bildiğiniz gibi az önce de bahsetmiştik. T Y T A Y T sınavımıza çok az bir süre kaldı. Bu süre zarfında böyle bir hafta boyunca ürün tanıtımı yapıp hafta sonunda çekiliş yapmak Elbette ki şu kısa süreç için sizlere zaman kaybı oluşturacaktır. Bundan dolayı bu tanıtımımıza özel videomuzun altına ilk yorum yapan abonemize ürünümüzü hediye etmeyi planlıyoruz. Bundan önceki yapmış olduğumuz çekilişlerde şans önemliydi. Burada da hızlılık önemli. Yani şansı olan değil, hızlı olan kazanacak. Bir arkadaşımıza, ilk yorum yapan arkadaşımıza hediye edeceğiz. Sizlerden yalnız yoruma yazmanızı istediğimiz hızlı olan kazanacak şifresini yoruma ilk yazan arkadaşımıza hediye olarak göndereceğiz kitabımızı. Şimdiden sınava katılacak olan tüm öğrenci arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.